Oyun mu?
yirmi sekiz yaşından itibaren bir anda kilo alarak yüz otuz üç kiloya kadar yükselen iş adamının dokuz aylık azmi görenleri şaşırttı.
Onlar da var. Onlar da açayım. Boydan açacağız. Boydan var.
Genç iş adamı beş yıl süren obezite hastalığından dokuz aylık tedavi sürecinde kurtularak elli yedi kilo verip yetmiş sekiz kiloya düştü. otuz dört yaşındaki Nurullah Çetinkaya fazla kilolarından kurtulma sürecini televizyonumuza anlattı.
beş senedir hemen hemen yüz otuz üç kiloydum. Ee, hayatımda kilo ile ilgili çok büyük problemler yaşıyordum. Bir gün bir dostum dedi ki tedavi olmak ister misin dedi. Yani kilodan kurtulabileceğimi söyledi. Ve bana da çok mantıklı geldi. Nisan on altıydı işte doktora gittim. Ee, o gün bugün elli yedi kilo verdim. Şimdi yetmiş sekiz kiloyum. Dünyaya bir daha geldim. Yani hayata bir daha geldiğime inanıyorum. Şimdi çok mutluyum. Yani tıp diyorum ya, başka bir şey diyecek e, kelime bulamıyorum. Spor çok yaptım denmez çünkü e, doktorum sporu yasaklamıştı. Onun dediklerine uydum. Sağlıklı beslendim, yürüyüş yaptım. E, sade yüzme e, gittik. E, yüzmeden dolayı da çok fayda gördüğüme inanıyorum. E, akşamları hep yüzdüm. E, bugün e, elli yedi kilo gittiyse o yüzmeye de borçluyuz. İstediğimi yapıyorum, istediğimi giyiniyorum. E, ya çok mutluyum. Yani insanların zayıflamasını istiyorum. Cidden ben zayıfladım, herkes zayıflasın istiyorum. Elbise bulamıyordum, e, istediğim bir şeyi alamıyordum. Hayat dolu bir adam değildim. Yani bir saat bile takmak istemiyordum. E, şimdi bugün e, her gün değişik bir şey takmak istiyorsun, değişik bir şey giymek istiyorsun. Yani yaşadığının farkındasın. Yani kilo benim için hayatımda en büyük problemlerden biriymiş.